Etmek istememişsin. Nedenini anlayabiliyorum. Diğer poroların arasında zayıf kalıyor biraz. Yalnız poro 3 tane olmalı mutlaka böyle bir listede. Çünkü bu porodan diğer poroları bulabildiğin için hani Elusive poroyu bulma ihtimalini arttırır. Oyunu en güzel Elusive poro bitiriyor. Onun haricinde Aurora Borealis'ten de tabii ki poro bulabilirsin. O da sana Elusive Poro verebilir. Ama bu destede kazandıran şey Elusive Poro veya Aban. Ama sen zaten Abanlı Poro oynuyorsun. Fearlord oynadığın için. Bran Poro'ların gerçekten iyi bir arkadaşı. Desteği de yani destenin kazanmasını da sağlıyor. Destenin en büyük eksikliği kart çekme sorunu. Bu destede bence mutlaka Poro Çobanı haricinde bir kart çekme daha oynanmalı. Avarosa köy muhafızlarından feragat edip iki tane gözcü oynayabilirsin. Böylece hani o <clears throat> poroları bulma şeyini de arttırır. Avarosa binicileri fena değil, fena fikir değil. Özellikle Yumağın kalbine kendinden şey verebilirsin. Artı 3 artı 3 ve aban verebilirsin. Ama bu destede mutlaka Yumağın kalbi 3 olmalı. Nasıl sebatkar listesi gördüğümde hemen diyorum ki 3, mutlaka 3 tane sebatkar olmalı. 3 tane Yumağın kalbi olmalı. Çünkü Poro destesinin asıl gücü bu karttan geliyor. Bu arada Aurora Borealis'ten de Yumağın Kalbi bulabilirsin. Burada sen bitirici olarak Savaş Gazabı ve Yargı koymuşsun. Yargıyı burada çok beğendim açıkçası. Sana acayip avantaj sağlayabilir bir anda. Ama Avarosa gözcüsülerini düşüp hani bunları koyma, bu şart değil. Bu destede şart olan şey yalnız Poro'nun ve Yumağın Kalbi'nin 3 olması. Diğerleri benim görüşüm yani. O şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum sadece. Bayağı güzel olmuş deste. Yani bir Poro destesi olarak oldukça tutarlı. Özellikle bir tane yargı sıkıştırmanı buraya çok beğendim. Kimse beklemez bu desteden yargı. Bir anda adamın tahtasını alırsın, böyle apışır kalır. Gardını al. Mesela şey yapabilirsin bak. Gardını al bir arıt 2 olabilir. Böyle daha iyi bir tek olur. Zaten curve'ü çok önemli değil Poro destesinin. Bir combo destesi çünkü bu. Evet. Eline sağlık dostum. Çok güzel olmuş. Birkaç küçük değişiklik yaptım. O halini sana göndereceğim.
Ama dediğim gibi sadece %100 yapman gereken değişiklikler yalnız Poro'yla Yumağın Kalbini üçlemek. Geri kalanları hani böyle de olabilir, şöyle de olabilir. Bir düşün, o şekilde de oynayabilirsin. Gayet komik, güzel bir Poro destesi olmuş. Hatta bir el oynayacağım bununla şimdi. Paylaşılan ganimet şarta bağlı ama. Kart çekmiyor. Şimdi paylaşılan ganimeti buff kartı olarak oynayacağım deseydin %100 bufflıyor. Ama %100 kart çekmiyor. O yüzden onu tavsiye edemiyorum. Arıtı dörtlü. <laughs> Hayda. Umarım yardımcı olabilmişimdir Lucifer. Hatta bir el oynayalım bununla, hadi gel. Gel hadi gel. Ama normalde oynayalım da bir el bakalım, alışalım önce. Sonra seversek oynarız. Rank'te de. Kaç oldu ya? Öldürüyorum öldürüyorum bitmiyorlar yani. Hemen send reinforcements. Poro destesini Poro petiyle girmeyi unuttuk ya. Kabul edilebilir bir şey değil bu yani. Aynen. Kendi yumağımıza arıt atalım. Neden? Tamam atalım ama neden atalım onu da söyle yani. Ne oldu? Abi Poro destesi oynuyoruz. Poro petini almamışız buraya kenara. Olacak bir şey değil yani. Çünkü yapabiliyoruz. <laughs> Güzelmiş. Çünkü Purify. <laughs> Tamam, bu Purify geyiği bir sene gidecek. Bakın Discord'da Purify geyikleri dolmaya başladı mı bile. Pas. Ben burayı pas geçeceğim. Arıt atmak mutluluk hormonu salgılar, doğru. Kesin bilgi yayalım. Gökhan iyi geceler dostum. Teşekkür ederim bize katıldığın için bu gece. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Purify.
Aha Fearsome Poro.
Talih cesur olana güler.
Adam diyor şimdi nasıl bir deliye denk geldik Allah'ım.
Gece ziyafeti var var.
O ne daha?
Demasya sınırı buradan görünüyor.
6'ya 5 yapmış adam, beslemiş onu, büyütmüş.
Yağmacılar geliyor.
Karın ve yıldızların kutsamasıyla.
Nasıl 6'ya 5 oldu o?
İşaret ateş.
Ha, iki tane kuş oynadı. Okay.
Evet, bana zıt gitme.
Bu bayrağın altında birleştik.
Çok greed yaptım. Çok greedy bir setup yaptığımın farkındayım ama bence faydasını göreceğiz. Aurora Borealis.
Acı hiçbir şey. Daima ileri.
Süprüks.
Ah, uğurlu bir mevsim. Bu kış gayet iyi geçecek.
İşgalciler uzak durun.
Öptüm.
Yuvamıza dönelim. Görürsün sen.
Yalnız şimdi bir poro çobanı çekmemiz lazım ya. Bu Sejuani canımızı okuyacak yoksa. O ne da? Bu ne oğlum?
Yardım lazım mı?
Böyle Braum mu olur?
Gülümsemeyi suratından kazıyacağım.
6'ya 11 Braum var burada. Tamam, bir şey olmaz gari bize. <laughs> Abanı var bir de. Ay ölesim geldi.
Gel konuş. Elinden geleni ardına koyma. Arkadaş olalım.
Abi adam sert yaptı yalnız. Bizim Braum pırt oldu.
Savaş anasının istediği olur.
Bu ne lan? Ay, Braum yalan oldu beyler.
Güçlü olan ganimeti alır. Yıkıp geçin.
Kimdir o?
Hayır, kazanmamız lazım ya bu maçı.
Topraklarımız.
Abanı yok ama şunu eksiltebiliyoruz.
Bensiz mi başladın?
Beni denizde yakın.
Şunu oynamasın diye yapmadım öyle.
Başarı buralarda adını
Neyse önemli değil ya. Ya neyse. Oynasa sıfırlıyor çünkü atak yaptığında.
Öldürülecek çok şey var.
İşte şimdi yandın sevgili dostum. Elinde kart da yok. <laughs>
Başlayalım artık.
Woohoo! İnemiyor şimdi bunu. <laughs> İnin elini korkak alıştırma ya. Arıttık adamı. <laughs> Bu maçı alırsak YouTube tıklama rekoru geliyor.
Acımasız soğuğun kızı.
Oo, okey.
Kışın soğuğunda piştim.
Gelin bakalım minikler.
Elini kana bula, cebin para görsün.
Bir zamanlar el kadardı, inanabiliyor musun?
Bir zamanlar el kadardı diyor ya.
Aa, gel sana arkadaş bulalım.
Oo, ilk saldırı Poro da geldi.
Yine kurabiyeye mi dadandın? <laughs> Poro biriktirmek güzel.
<laughs>
Bu ilk çatışmam değil.
Neden o mesela? Blok olarak.
Olamaz.
İlginç. İlginç bir blok. Oyda!
Para ve kıyımla iş yaparım.
Yumağın kalbi oynasak bu da yumağın kalbine birleşiyor. O zaman bir tane yumağın kalbi geri alabiliyoruz.
Yoluma çekil deme. Ah!
Minikler.
Hı hı.
Oo, dişlisin galiba.
Eksi 40. Ay. <laughs> Bu ne ya? Cici, cici. Bak ilk maçta bunu değiştirmesek mi bu sonuçlar olmazdı. SS'e ne gerek var? Hay YouTube yani. <laughs> Adamın psikolojisi bozulmuştur.